Don't bury me, don't let me down. Don't say it's over, 'cause that would send me under, underneath the ground. Don't say those words.
Cümleten selamünaleyküm moruk, ben Kaan. Ee, kanka bugün yine para kasma içerikli bir video ile karşınızdayım. Girdik abi farm çarımıza. Bildiğiniz üzere geçen videoda e, sekiz saat serisi başlatıp sekiz saat boyunca büyülü ormanda farmladık. Gerek boss kestik gerek metin kestik. Bir şekilde hani biz buradan ne kazanabiliriz sekiz saat içinde odaklı bir video çıkarmaya çalışmıştım. Yine aynı serinin devamı geliyor. Bu sekiz saat içinde ne yapacağız abi? Hemen şöyle bak, gördüğünüz üzere stokladım. on altı adet küçülen kafamız var. on altı adet e, razadör biletimiz, on adet de nemere biletimiz var. sekiz saat boyunca, şu an saat dokuz yirmi beş, sekiz saat boyunca sırayla otuz dakika arayla giriliyor zaten bunlara. Hani e, Kataya gireceğim, katadan çıkacağım, Nemere'ye gireceğim, Nemere'den çıkacağım, Razadör'e gireceğim. Bu sırayla böyle sekiz saat boyunca, dokuz saat boyunca durmadan boss keseceğim abi. Saat başı durdurup şunu şunu kastım demeyeceğim. Fakat her kestiğim boss'tan ne attığını görmeniz açısından her, e, her boss'tan bir üç beş kesit e, sizle paylaşacağım kanka. Onun haricinde ben sekiz saat dokuz saat farmlayıp tamam bana bu kadar yeter dedikten sonra kastığımız sandıkları çatır çutur açacağız ve e, karar vereceğiz. Hangi, hani büyülü ormanda mı kasmak daha mantıklı yoksa bu Razadör Nemere kata yapmak mı daha mantıklı veya hangisinin sandığından daha değerli şeyler çıkıyor gibi yorumlayacağız abi. Ben şimdi ilk önce katayla başlamak istiyorum. Ben kataya başlayayım. Dediğim gibi ara ara sizlere e, çektiğim, kestiğim bosslardan kesit kesit videoları koyarım. Görüşürüz.
Bilmezdim başucumda, yamacımda durduğunu, gönül her zaman görmüyor kaderin gördüğünü. Bilmezdim başucumda, yamacımda durduğunu, gönül her zaman görmüyor kaderin gördüğünü. Ben aşkı uzaklarda, yükseklerde, hep başka yerde aradım. Oysa yanı başımda on beş yaşımda yakın arkadaşımdaymış. Ben aşkı uzaklarda, yükseklerde, hep başka yerde aradım. Oysa yanı başımda on beş yaşımda yakın arkadaşımdaymış. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana ah seni seviyorum. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana ah seni seviyorum. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana ah seni seviyorum. Seni sana sen, seni sana sen, sev sana ah seni seviyorum.
Ben küçüktüm, aldanmıştım, kendim oldum seninle.
Evet moruk, benim pilim bitti benden buraya kadar. Kanka gördüğünüz gibi e, hasılatımız envanterde şu an e, altı adet Azrail sandığımız, iki adet Razadör sandığımız, altı adet Nemere sandığımız var. E, sekiz saattir farm yapıyorum. E, şu an saat beş yirmi dört, dokuz yirmi iki gibi başlamıştım. E, akşam dokuzdan sabah beşe kadar falan. Fakat ben bu saatin sürekli boss kovalamadım. Hani sürekli kes çık kes çık yapmadım. Neden yapmadım? Gerek yemek yemeye gittiğim oldu, bir şeyler atıştırmaya gittiğim oldu. E, gerek Razadör sandığı mesela bak dört tane eksik. Neden dört tane eksik? Ben bu e, boss'a altı kere girdim. Değil mi? Aynen altı kere girdim. dördünde oyun attı. Neden oyun attı? Abi hani görev veriyor ya burası dört bize. Ee, o şeye tıklıyorsun, butondan görev alıyorsun abi, git diyor cehennem metninin diyor mesela, içinden geç parça pinçik et onu diyor, ne bileyim. İgnatörü kes diyor, git diyor şeytanları kes diyor. Bak bunlar kolay. Buna lafım yok. Fakat bu Maat taşı görevi gerçekten e, çok saçma geliyor bana. Bu bütün sorularda böyle sanırım, fakat eğer beni yetkili biri e, şu an izliyorsa, dinliyorsa abi, bu Maat taşı e, görevindeki boss, boss diyorum slotları biraz azaltsak, e, azaltsanız eğer öyle bir şansınız varsa azaltıldıktan sonra çok daha mantıklı olmaz mı? Bak abi mesela hiç Nemere'de de var bu aynısı. Hani e, Kuzey Yıldızı muhabbeti var mesela. Az bir boss slot var orada. Hemen kesiyorsun, çıkarıyorsun, on saniye sonra yenisi geliyor zaten. Fakat o kadar e, fazla boss'un içinde bir de çok seri tekrar geliyorlar. Abi P C kasıyor. Hani e, çok sağlam bir bilgisayarım yok zaten, özellikle de çok sağlam değil. Hani yavaşlıyor, ekran kararıyor, öyle oluyor, böyle oluyor. Oyun atıyor, ka- kanter içinde kalıyorum artık. Kanser oluyorum birine. Attıktan sonra ben de fazla zorlamadım. Bir de e, sinirlendim, bir yarım saat, bir saat falan bilgisayara bakmadım. O yüzden biraz zaman geçirdim kanka. Hani e, daha fazla sandık kasmam lazımdı. Bu kadar kasabildim. Fakat benim amacım hani zaten sandık açımındaki sandığın fazla olması değil, bu kadar saatte bunu yapabilirsiniz e, gibi bir şey. Hani ben bu yüzden ben e, harcadığım, boss kesmediğim zamanları da anlatıyorum ki. Hani ben bu kadar zamanda bu kadar para kastım. Siz farklı bir şeyle uğraşıyorsanız kardeşim, eğer benim kastım sizinkinden daha iyiyse e, buna yönelin. Ya da ne bileyim sizinki daha iyiyse tamam bu adam bunu yapmış, ben bunu yapmayayım, kendiminki daha karlı, ben buna devam edeyim gibi kendi e, açınızda oranlamanız, kendiniz seçmeniz için ben bu tür bir videoları çekmeye başladım. E, neyse kanka tamam, hasılatımızı bakalım, bunları açalım. İnşallah bari bu kastıklarımızın içinden güzel şeyler çıkar. E, bu zararımızı harcadığımız zamanı telafi eder. Başlayalım kanka şöyle fa- hatta Razadör'den başlayalım. Enerji parçası. Çöp.
Azrail'den büyülü metal. Çöp galiba. Kap çöp çöp. İncik dolunay kılıcı. Ciddi misin? Hayır, sen içten falan atmalısın. Beş yemiş. Abi bunun içeriği bu kadar kötüleşti mi? K D P. Şaka yapıyorsun. Ben bir tane falan içten bekliyordum. Razadör'den Titan kalkan. Ee, Nemere'yi açalım abi. Yeşil inci iki tane. Tamam olabilir. Zen fasulye çöp. Titan kalkan çöp. Şa e, yeter ya. Yet Bir saniye moruk, yakıyorum. Küfür etmeyeceğim. Fakat anlatmaya da gerek yok. Her şey gözünüzün önünde oldu. Ee, şu an oturdum düşünüyorum sadece neden ben diye. Neyse kanka, sağlık olsun. <laughs> Bana çıkan bunlar. Ee, inşallah sizin çıkan hani daha iyilerini sizlere nasip etsin. En azından sizlere düzgün bir şeyler çıksın. Bana çıkmadı. Fakat ben bunu beklemiyordum. Harbiden bunu beklemiyordum. Hani ne bileyim bir tane iki tane var, bir tane düzgün şey atsın. Ee, ne bileyim ruh kemeri olur. Canavarlı içtem olur. Ee, ebe güzel kardeşim, bu kadar da kötü atman çok saçma değil mi ya? Neyse kanka, sağlık olsun. <laughs> Olacağı varmış. Ee, moruk bugünkü videomuz buraya kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz e, kanala destek olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. E, ve yorumlarınızı, e, fikirlerinizi vesairenizi yorumda belirtirseniz memnun olurum kanka. Görüşürüz, Allah'a emanetsiniz.